Hepinize günaydın canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim. İyiyim Allah'a şükür. Bugün yine oteldeyiz. <laughs> Değişen bir şey yok. Ne diyecektim ya? Bugün biz normalde 4 çıkışımız var sanıyorduk. Yani dünden raporlarda baktığımızda benim hiç yok. Bir tane bile çıkışım yok görünüyordu. Annemin de 4 tane çıkışı var görünüyordu. Otele bir geldik. Ben de 3, annem de 6 tane. Ama nasıl oluyor? Oldu işte. Bazıları günübirlikmiş. Ondan dolayı da çıkış çok oldu. Sonracığıma 6 annem de dedim değil mi? 3 de bende, 7, 8, 9. Tam 9 tane çıkışımız var dedik. Bir tane daha çıktı. Yani tam tamına 10 çıkışa tamamladık bugün. Şu an bitti mi? Bitmedi tabii ki de. Öğlene kadar 5 tane çıkış yaptık. Biraz da misafir yaptık. Misafirleri de azalttık. Daha sonra yemek saatimiz geldi. Yemek yemeye gittik. Bugün menüde ne vardı? Onu da söyleyeyim. Ne vardı ya? Tarhana çorbası vardı.
İki çeşit çorba vardı.
İki çeşit.
Evet. Birisi içine misket köfte atmışlar.
O köfte yemeği.
Havuçlu. Havuçlu suluydu ama.
Bir tane işte köfte yemeği vardı.
Sulu köfte mi acaba?
Sulu köfte gibi. Bir tane tarhana çorbası vardı. Domatesli ve sebzeli bulgur pilavı, yoğurt, salata, üzüm, erik, tatlı vardı.
Tatlı. Vay, menü iyiydi, güzeldi ya.
Menü iyiydi. Ben de tıka basa yedim, doydum.
Salata çeşitleri falan birçok oluyor. Ayrıca tabağına alıyorum onu. O harika bir şey ya.
Ben yiyemedim yine pek açıkçası. Ya ben otelde pek yiyemiyorum ya.
Allah bereket versin.
Niyeyse hani böyle pek şey yapamıyorum yani.
İştahla yiyemiyorum.
İştahla yiyemiyorum. Yani sevdiğim bir şey olsa da yiyemiyorum pek. Değişik bir şey. Ya benim iyice şey oldu ya.
Ben iştahla yiyorum ya.
Huyum bayağı bir değişti. Artık dışarıda da yiyeceğimde bile midem bulanıyor. Otelde de öyle. Bir sadece evde Barış'ın yaptıklarında midem bulanmıyor. Onu severek yiyorum.
<laughs>
Orası ayrı. Oy. Şu an öğle arasındayız. 5 çıkış yaptık dedim ya, yorulduk. Bir 5 daha var. Allah'ın izniyle de bugün de atlatırsak yarın annem izinli. Benim de 3 tane çıkışım var. Tek başıma yapacağım 3 çıkışı. Tek başıma da olsa o 3 çıkış bana koyar mı? Koymaz.
Dört taneydi benim de sen izinliyken.
Hallederim, sıkıntı yok.
Ay, 1.30'a kadar dört çıkışı zor yaptım.
Öğlene kadar yak çıksın. Öğlenini bile bulmaz benim üçünü bitirmem. Bulmaz. Ben bir de tek oldum mu daha hızlanıyorum.
İşte çıkması önemli.
Daha çabuk yapıyorum. Hemen ilk önce bir kirleri sökerim, çöpleri alırım, yatağı yaparım, tozu alırım, aynaları silerim.
Sıradan gidiyorum böyle.
Ondan sonra süpürge tutar, balkonu kapatırım, banyoyu en son yapar, paspas atar çıkarım.
Banyoyu en son mu yapıyorsun?
Evet.
Hemen çıkarım ama yeter ki çıkış çıksın. Ki yarınki çıkışlarımın 3'ü de Türk misafiri. Türk misafiri oldu mu genelde saat 12'de çıkıyorlar.
12.
Yabancılar biraz daha erken çıkabiliyor ya da geceden çıkıyor.
Daha akşamdan gidiyorlar.
Evet. Hani 12'de çıktı mı zorluyor insan işte o zaman. Ama ne yapacaksın? Şu şekilde dengeleyeceksin. Bu işi yaparken de çıkışın çıkmadıysa misafirleri bitirmeye bakacaksın.
Misafirini. Evet.
Yani ilk çıkış çıktıysa sabah geldiğinde hemen çıkışlara saldıracaksın. Çıkışı bitireceksin. Misafirleri sona bırakıyoruz. Çünkü çıkış öncelik. Daha sonra eğer çıkış çıkmadıysa da ilk misafirleri yapıp çıkışları çıkana kadar misafirleri bitirmeye veyahut da en aza indirmeye çalışman lazım. O şekilde oluyor. Mesela bizim çıkışların 5'i çıktı. 5'ini yaptık. Diğerleri çıkmadıydı. Misafirlerimizi azalttık. Mesela ben annem misafirini bitirmiş. Benim de 4 tane misafirim kaldı. Onlar da DND'liydi. Yani uyuyorlardı. Ondan giremedim. Yoksa ben de şimdi misafirimi bitirirdim. Bu şekilde yapa yapa gidiyoruz.
O odaya saldıracaksın dedin ya, doğru söylüyorsun Hakime. <laughs> Resmen odaya saldırıyoruz çıkışta, değil mi?
Evet. Yani bir an önce yapmak gerekiyor hemen.
Evet.
Zaten çıkış odan çıktıysa da şefleri arar seni. Bitti mi? Neyi kaldı? Yani çünkü yeni gelecek misafir bekliyor aşağıda lobide. Hemen biz bitireceğiz. Lobideki misafir buraya gelecek. Yani bize bağlı. Hemen bitirmemiz lazım ondan dolayı.
Zaten çıkışlar bunun için zaten.
O yüzden. Şu anda öğle arası 12:15 geçiyor saat. O yüzden bu kadar rahat konuşabiliyoruz ama saat 1'de başlamayacağız tabii ki.
Sen çıkışları göster.
Normalde 12'den 1'e kadar dinlenme saatimiz var ama dediğim gibi 5 tane daha çıkışımız olduğundan dolayı birazcık bir 5-10 dakika daha dinlenir, direkt başlarız. Durum bundan ibaret canlarım. Dünkü attığım videoda da yorumlara da yazdım, sabitledim zaten canlarım, hani 10 tane çıkışımız var, çok yoğunuz diye. Gerçekten de öyle yorumlarınıza cevap veremedim, kusuruma bakmayın. Ya şimdi bir kişiye de cevap verince diğerlerine vermeyince diğerleri kırılır, alınır yani. O zaman da içime sinmiyor. Bir kişiye cevap veriyorsan herkese cevap vermen gerekiyor. Öyle de bir sıkıntı oluyor yani. Şimdik. Ay ay, şu oturduğum, durduğum karşımdaki manzaraya bakın. Şöyle bakar mısınız? Hem yeşillik, hem mavilik, hem arabalar. Hepsi bir arada böyle insanın gözü dalıp dalıp gidiyor. Bu sefer havuz manzaralı odada değil de deniz ve tarla manzaralı odadayız. Şöyle sizinle dışarıya, balkona şöyle bir çıkalım, bir hava alalım 2 dakika. Şöyle. Bakın.
Hala arabalar çok canlarım ama birazcık bir tık azaldı. Hatırlar mısınız bilmem ama önceki videolarımda şurası doluydu ve şu tarla kısım buradan böyle şuraya kadar neredeyse arabalar geliyordu. Bir tık azalma var. Okullarda açılmış olması lazım. Yani bugün pazar, yarın açılmış olması lazım. <laughs> Gelişe bak.
Selamün aleyküm. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar benden. Sizin selamlarınızı da ben alıyorum, görüyorum. Çok teşekkür ederim. Hepinize selam olsun tekrar. Her nerelerden izliyorsanız, yurt içine, yurt dışına. Kucak dolusu selam olsun. Bak şimdi bu, şimdi söyledin mi susam?
Yok, söylemedim.
Daha önce söyledik herhalde videolarımızda ya, bilmiyorum.
İlla ki söylemişizdir.
He. Şimdi bak şu yeşille susam. Bak çadır kurağı gibi. Onlar kurumuş. Yani yeşilken az erer gibi oldu mu yolmuşlar çadır kurağı gibi şöyle kurumuşlar.
Hı hı.
Orada dibine dökülüyordur diyorum ben. Oradan da toplayıp eve götürüyorlar. Böyle bir meydanlık yere koyuyorlar. Orada silkeliyorlar bir şeyin üstüne galiba. Susam da gerçekten çok ezbeli ve ondan pahalı. Kolayla olmuyor. Bu sıcakta burada yoluyorlar. Çok zor.
Her şey kolay değil anne. Her şeyin bir zorluğu var.
Susamın zorluğu zor.
Mesela biz otelde çalışıyoruz.
Gerçekten.
Böyle kölgedeyiz diyelim.
Evet.
Şimdi tarlaları var, malları var, maşatları var ama şöyle de baktığında sabahın köründe gelip, hani güneş iyice çıkmadan sabahın köründe gelip burada işliyorlar, işliyorlar, işliyorlar. Karpuz falan yaptılar şuralara, karpuz zamanları varken susamları öyle.
Karpuz yaptılar buraya. Bak herkes oturuyor daha. Mutfakçılar daha oturuyor.
Yani her işin bir zorluğu var.
Telefonuma dikkat et bak.
Evet, şu an dinlenme saati olduğu için oturuyorlar.
Herkes oturuyor ama biz zamanla yaşıyoruz. Biz kalkalım değil mi Akif?
Kalkacağız.
Bizim iş zor yaşıyor ya.
Şimdi burayı sökeceğiz. Yenisini yapacağız. Kader Hanım, o ne?
Ben bir tane yaptıydım. Bir dahaki mem yap demiş bana yeşil çay. Ben de ikisini birleştirdim buraya.
Artık buraya koyuyoruz ya ablalarım, arkadaşlarım.
İyi oldu kettle'da gı.
Hani kahvemiz var, yeşil çayımız, ıhlamurumuz falan.
Çayımız, kahvemiz. Allah'ım.
Ondan dolayı hemen annem buldu.
Daha ne olsun diye mi?
Yeşil çay hemen içiyor.
Ben çok seviyorum. Vallahi. Öyle serbest biz de içiyoruz. Çayından, kahvesinden.
Çıktı odan anne.
Çıktılar he. Kaç tane çıktı kız bir sürü. Akime. Ay canım çıkacak ya. Hemen sen dediğin gibi odalara saldırayım.
Canı hanımefendinin canı çıkacak, elinde de yeşil çayı.
Ya işte dediğin gibi dinlenme saati ya, ona şey diyorum biraz da.
Anne bu ne hal?
Senin ayaklara bak. <laughs> Ya sorma.
Terlik niye giymiyorsun?
Ya terliğimi ucu alıveriyor. Bir de böyle daha rahat ediyorum. Yürüyüveriyorum. Hele koridorlarda çıkarıveriyorum hemen terliği.
Şef de gördü dün de. Kader dedi, senin ayaklarının altı ne olmuş öyle kapkara.
Dedi.
Annem otelin bütün şeyini <laughs> ayaklarında taşıyor.
Pisliğini ayağıma topluyorsun aynen. İyi değil aslında böyle yapmam da.
Sonra da ayakların kaşınıyor.
Ya şöyle bak.
Sonra da mikrop kapıyorsun.
Kapıyorsun. Şöyle çorap giymek istiyorum da. Çorap da giydiğimde kaç tane bak 10 tane duş yeri yıkacağım. O zaman çoraplar ıslanıyor.
O da öyle.
Ondan da giyemiyorum çorapta. Aslında en iyisi çorap giyeceğim.
Aynen. O zaman dur bir şey söyleyeyim.
Evet. Dur bir dakika.
Bir dakika, ben de bir şey söyleyeceğim. O zaman bu sefer bu tuvalet banyo benim olsun, içerisi senin olsun.
O zaman öyle mi yapalım? Değişen mi? Bilmem, sen bilin.
Niye? Niye zor mu geldi benim işim?
Hayır.
Güzel mi ya?
Diyemedim. İki tarafta oda da aynı, burada aynı iş. Baksana kaç tane yer yapıyorsun sen de. Çocuk odası, burası, burası. Buraları sen ne diyorsun? Balkonu ben banyodan çıkarsam yap veriyorum. Çıkamadım mı orayı da sen yapıyorsun. Öyle. Ya şunu Allah'ıma şükürler olsun ya. Otelin işini ben çok seviyorum yine de. Çok yorucu ama seviyorum ya. Baksana her şey elinin altında. Kettle'ımız da artık dediğin gibi konunca.
Yani, anne arkanda kim var?
Her şey elinin altında.
<laughs>
Beni baktırdın ya. Yuh sana ya. Oy, oy, oy.
Neyse canlarım, biz çok konuştuk. Çok konuştuk. Hemen işimizin başına dönüyoruz. Saat şu an 12:20 geçiyor. 5 tane çıkış var. Allah bugün de inşallah ya Rabbim bitiririz de evimize gideriz. İlla ki bugün de bitecek biliyorum ama zorlanıyoruz, zorlanıyoruz. Görüşürüz. Evet. Şimdi size çıkışları göstereceğim. Bir tane çıkışımız daha çıkmadı. Çıkanları göstereyim sadece. Burası 14 numara. Koltuklarını ayarladık. Yani artık buraları açmıyoruz. Geçenki videoda söyledim size. Bunu biraz şöyle ittirelim ha. Koltuklarımızı artık böyle ayarlıyoruz. İsteğe göre bunları açıyoruz. Annem kirlilerini sökmüş buranın. Şöyle <clears throat> temizlerini yapacağız. Tabii ki ben bu tarafa geçerken hemen aklıma bir havuz görmek istiyorum. Aklıma bu geliyor. Neyse. 17-18'i de göstereyim. Şuradan çıkalım bir. 17'yi gösterecektim ama çıkmamış. Kırmızı yanıyor. Onu gösteremem. 18 çıkmış galiba. Bunu göstereyim. Evet, 18 çıkmış. Hemen burayı sizlerle paylaşayım. Şöyle bunları sökeceğiz. Daha deminki oda haline getireceğiz. Böyle ilerleyelim.
Bu şekilde. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok canlarım. İlerleyelim. Balkonda kısalım. Yoksa kapı çarpacak. Hemen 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 hemen. Çarpacak ki çarptı. Burası 18 numaralı odamız. Buraları gelip sırayla yapıp yapıp gideceğiz. Diğerleri çıkmamış, o yüzden gösteremiyorum. Şimdi size kaç oda gösterdim? 2 oda gösterdim. İkisi duruyor. Etti sana 4. Şu anda da içinde olduğumuz odayı da göstereyim. Buranın yatakları söküldü, koltukları ayarlandı. Annem yatağını yapmış bile buranın da. Kadek 17 duruyor.
Çıkmamış mı 17 mi?
4 numarada duruyor. Ama 17 çıkacak yavaş yavaş.
Arkadaş bunlar 4, 17, 18, 3'ü arkadaşlar.
Ha 4. Ben 4 yerine yanlışlıkla 9'a bakıyorum.
He.
Dur dur 4'e bakayım, belki 4 çık.
Hayır 9 değil, 4.
Hay buradan ne bileyim aklım gitti ya. 4 içeride yok görünüyor. Ama bir tıklayalım. Kapısı açık ya. Kapısı açıkmış biraz zaten. Housekeeping. Evet, burası çıkmış. 4 numara çıkmış. Ben 2 saattir bura çıkmadı diyorum. Halbuki çıkmış. Çünkü 4 yerine 9'a bakmışım. Burası temiz bir oda. Hemen çıkarız buradan. Ben şu karşıya bakıyormuşum 4 diye ya. Kafa gitti benim. Neyse bu gösterdiğim odalar. Ay kafası dönüyor insanın ya. Bütün odalar aynı ya. Bakın gir çık gir çık.
Çıkmış mı ateş?
4 numara çıkmış.
Sere he.
Tamam. Hadi o zaman biz de odalarımızı yapalım. Canlarım, sizden sonra 2 çıkış yaptık. Ses geldi de. 3 numarayı bir de 4 numarayı yaptık. Kaldı 3 çıkış daha. 14, 16 ve 18 numara. Yok. 14, 17, 18 numara. Şu an 14'ün içindeyim. Birden kafama bir ağrı girdi. Size anlatamam. Kafama ağrı girdi. Kafam döndü. Of, böyle sıcak basıyor falan. Bir ağrı kesici attım. Arada bana böyle oluyor. Çok stresli bir insanım aslında. Acayip stresliyimdir. Her şeyi kafaya takarım. A'dan Z'ye. En ayrıntısına kadar. Düşün, düşün, düşün. Şu çıkışlara bile stres ederim ben. Halbuki stres edecek ne var? Öyle de yapılıyor, böyle de yapılıyor. Yani bitecek. Aa bak ikisi bitti, kaldı 3. Evet, bunun farkındayım ama Yani elimde olmadan, istemeden çok stres yapan bir insanım. Bu da bana iyi olmuyor. Her şeyi kafaya takarım. Küçücük bir kelimeyi kafaya takarım. O niye bunu dedi? O onu dedi, ben bir şey diyemedim diye de böyle kendi kendime dert ediyorum. Günler geçse de, haftalar geçse de üstünden onu dert ederim işte. Sonra daha böyle kafam ağrır. Ağrıdığıyla kalır. Bismillah deyip başlamam lazım. Şu 14'ü de bitirelim. 2 tane kalacak. Sonra misafirlerim var. Onlara gidip yapacağım. Ağrı kesici attım zaten. Şimdi birazdan iyi olurum. Öyle kolay kolay da hemen ağrı kesici atmıyorum da. Kendimi iyi hissetmedim. Bayağı da çıkış var diye mecbur attım yani. Saat kaç? Saatte 1'e 10 geçiyor. Normalde 10 dakika önce dinlenme saatimiz bitmişti. Ama biz ona yani işimizi ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz. Mesela dinlenme saati bitene kadar 2 çıkış yaptık bile. Şimdi öbürküne geçtik. Yani bu toplam kaçıncı oluyor? 8. çıkışın içindeyiz şu an. Haydi bismillah bakalım Hakime, kalk ve bitir şu 8. çıkışı da. Hadi bakalım. Canlarım, inanmayacaksınız ama bugün de bitti Allah'a şükür. Otelden çıktık, 10 çıkış bitirdik. Biz de bittik. Sonlarını size gösteremedim, kusura bakmayın. Neyse artık çıkışları bir geride bırakalım. Yorulduk, ettik, tuttuk, bitti.
Çok şükür Allah'ıma bugün de okey.
Şimdi çıkış yapıyoruz otelden. Burasını size hiç çekmedim galiba ben.
Animasyon yerim bura.
Evet, burası animasyon yeri. Akşam saat 9'da başlıyor.
Eğlence oluyor.
12'ye kadar falan sürüyor.
Bizim çatıya duyuluyor hakime.
Evet, sizin çatıya duyulan ses buradan geliyor işte.
Sürekli müzik.
Kalidomaris burada oturuyorlar. İşte eğlenceler oluyor. İşte patlamış mısırları falan filan. Burada.
Çiçeğin güzelliğine bak ha.
Evet, çiçeklerin güzelliğine bakın canlarım. Şuna bakın, ne güzel açmış. Neydi bunların isimleri var? Zehirli diyorlar ama bunlara, değil mi? Kadek. Zehirli çiçek değil mi onlar?
Ha o değil o.
Zehirli denilen hangisiydi ya?
Fatma Gül çiçeği diye biliyorum onu ben.
Fatma Gül çiçeği mi?
Fatma Gül çiçeği.
Buralardan gidiyoruz işte canlarım. Bu sefer bayır çıkmadık. O yüzden.
Evet, çöplükleri görüyor musun ne güzel bak.
Çok güzel görünüyor. Allah'ım ne güzel yaratmış. He?
Çöplükler görüyor musun ne güzel.
Ha.
Çöplük bunlar. Evvelki keleterlerden alsın.
Evet, çöplükler.
Ben ineğe saman vereyim keleter. İneğimiz de kalmadı.
Bakın burada da kırmızısı var. Çok güzel. Normalde şuradan yokuştan çıkıyorduk. Ama bugün yokuştan çıkmadık. Şuradan çıkıyorduk.
Gülüm, gülüm geliyor gülüm. Bak karşılaştık, koş koş.
Oteli terk ediyorum artık bugünlük. Yarın tekrar geleceğim. <laughs> Günler nasıl geçiyor ya? Uf, hemen de akşam oluyor, hemen gündüz oluyor. Geri yine oteldeyiz. Sanki her günüm otelde geçiyor. Yani gece gündüzüm. Barış da çıktıysa hemencik eve gitmek istiyorum. Artık yeter, daha fazla dayanamayacağım. Böyle otel çıkışına da saçlarımı salıyorum canlarım. Yani de çalışırken zaten olmuyor. Anca böyle çıkışta. Ay, ne yemek yapacağız ya? Ne yiyeceğiz ki? Yemek yapacak halim kalmadı. İşte akşamdan da yapmadığım için akşamdan da halim kalmıyor çünkü benim. Yorgunum dostlarım, yorgunum şimdi. Ay, geldik. Yani geldik derken otele, eve gelmedik. Ay, Çengelbeach'in önüne geldik. Motorumuz da şurada. Barış çıkmamış da. Barış'ın çıkmasını bekleyeceğim. Burada az anılarım geçmedi Çengelbeach'te. Burada güvenlik görevlisiydim. Bir hafta 4-12, bir hafta 8-4 çalışıyordum. Şurada <laughs> hep beklerken şu çöp kovasının oralarda otururdum hep. Şu kapıları açıp kapatıyorduk gelen giden oldu mu. Ya güzel günlerdi. Annem Güllü ablayla. Güllü abla da bu arada Şerife'nin annesi. Benim Şero yok mu? O Şero'nun annesi.
Oluyor oluyor bazı öyle. Oluyor.
Biz eve geldik. Geleli bayağı oldu. Saat şu an 8'e geliyor neredeyse. Bir 10 dakika falan var. Bir şeyler yedik. Tost falan yaptık. İşte salatalık, domates, peynir olandan ne varsa Allah ne verdiyse ondan koyduk. Karnımızı doyurduk saat 5 gibi. Şimdi de filmi izliyorduk. O en sonki izlediğimiz dizideyiz hala. Kaçıncı bölüme geçtik? 5. sezon. Aşkım kaçtı? 5. sezon 3. bölüm falan şu an herhalde. Yeni başladık 5. sezona. Güzel gidiyor. Heyecan, dram, aksiyon ama dram daha fazla var. Öyle. Bir yorgunluk çökmüş üstüme, vallahi anlatamam. Acayip çünkü eve geliyorsun, duşunu alıyorsun, yemeğini yiyorsun, bir yorgunluk çöküyor üstüne. Neyse öyle boş boş izliyorduk. En iyisi dedim bir mutfağa kalkayım. Öyle atıştıracak yani abur cubur bir şeyler koyayım dedim. Sizinle beraber yapalım onu da. Öyle çok yorgunum. <laughs> Her yanım ağrıyor vallahi billahi. Kemiklerim, ayaklarım. Sabah zaten krampla uyandım yine. Magnezyum eksikliği diye yazanlar olmuştu. Vallahi neyden bilmiyorum. Maden suyu falan da tüketiyorum. Yani dün yatmadan önce de maden suyu da içip yattım. Bilmiyorum ki. Bir kramp girdi. Barış, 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 Barış dedim. Ayağıma kramp girdi.
Neyse ki hemen geçti. Allah'a şükür. Tam bir abur cubur olacak şimdi, göstereceğim sizlere de. Şu bir dakika. Şu kalpli tabaklarımı çıkartayım. Ne koyacağız? Öncelikle çilekli dankekin şeyi var ya, tart çilek kek diyor. Ondan koydum birer dilim. Dün de aynı şekilde yaptım. Birer dilim koydum. Bir de bunu da BİM'den aldık biz. Pestil diye geçiyor, Antep fıstıklı. Ama çok beğendim. Bayıldım yani. Almayanlar varsa yani deneyebilir mutlaka. Çok güzelmiş. Hoşuma gitti. Birer tane de bundan koyacağım. Tatlıya doyacağız yani. Tatlı krizine girmezsek, yani şekerimiz yükselmezse iyi. Sonracığıma. Bunları da nasıl yapıyorlar ya böyle? Öyle bir bantlıyorlar ki. Birer tane de şu eticinlerden koyacağım. Şundan. Abur cuburumuz hazır yani. Açamadım kız. Heh. Tamam. Tabii ki bununla yeter mi? Yetmez. Bir de olmazsa olmazımız çekirdek. Bunu da kattık. Şu tepsimizi alalım. Son olarak tabii ki Coca-Cola. Hemen onu da dolduralım. Sonra içeriye gidelim artık. Filmimize devam edelim. Şöyle. Dün de aynı bu şekilde hazırlamıştım. Sadece eticin koymamıştım. Kekle o pestil mi deniliyor? Neydi adı ya? Yanlış da söylüyor olabilirim. Ondan koymuştum. Bir de çekirdek ama kabak çekirdeği koymuştum. Bugün de böyle olsun. Hazır. Bir de böyle göstereyim. Çekirdeğimiz, kolamız.
Ve bunlar da hazır. O zaman bize afiyet bal şeker olsun. Ben de artık burada videomu sonlandırayım. Zaten çok yorgunum. Bir de edit falan da yapacağım. Onunla da uğraşacağım. Sonra yükleyeceğim falan derken hem filme bir yandan bakar, bir yandan da bu dediklerimi yaparım. Vallahi neredeyse bayılacağım. Öyle. Yarın da 3 tane çıkışım var. Annem yok. Tek başımayım. 3 çıkış 6 çıkış gibi bir şey olacak herhalde. Fırsat bulunca videomu da sizler için açarım. Artık akşam mı, gündüz mü, öğlen mi, ne zaman olur bilmiyorum. Böyle canlarım, sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.